Senin burada ne işin var?
Merhaba Emir. Emir ne olur bir dinlesen beni.
Ya ben senin neyini dinleyeceğim ya? Ben seni yıllarca aramadığım yer kalmadı. Neyini dinleyeyim ben senin?
Bilmiyor musun hayatımı? Yemen'deydim, Afganistan'daydım. Hı?
Boşanmaya mı geldin?
Konuşmaya geldim ben.
Çık git. Çık git, konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Çık git.
Emir bak söyleyeceklerim önemli.
Çık git buradan.
Emir.
Çık git, kalbini kırmayayım, çık.
Emir.
Sevda git.
Artık biraz sakin olur musun Ferdi?
Senin benim kızımın evinde ne işin var? Onu anlat bana.
O benim de kızım.
Hadi be!
Baba.
Sen, sen bu kadınla mı görüşüyordun? Birbirinize gidip geliyor muydunuz? Ne oluyor Efsun? Ne oluyor burada?
Baba lütfen sakin ol. Sakin ol baba, anlatacağım sana her şeyi. Sakin.
Bırak!
Baba lütfen sakin ol.
Bırak!
Anlatmama izin ver.
Bırak! Sakin falan değilim ben. Sakin ol deme bana! Önce kebapçı diye bir adamı getirdin, tanıttın. Nişanlım dedin. Şimdi de bu, öyle mi?
İzin verirsen açıklayacağım.
Ağzını bile açma! Sesini duymak istemiyorum. Ya bana şimdi doğruyu söylersin ya da çeker giderim buradan. Bir daha asla yüzümü göremezsin. Efsun, konuşacak mısın?
Baba ben... Ben onun kliniğinde çalışıyorum.
Onu ben zorladım. Ben istedim. Ben getirttim Antep'ten.
Sen, sen bunun için mi Antep'i terk ettin? Bunun için mi o günden beri yalan söylüyorsun bana?
<laughs> Baba, baba lütfen.
Bırak baba falan deme bana. Bu kadın bizi bıraktı gitti. Bu kadın bize neler yaşattı unuttun mu? Ve sen benden gizli onun yanına geldin. Ne zamandır görüşüyorsun onunla? Ne zamandır planlıyorsun bütün bunları?
Hayır baba, plan falan yok. Babacığım birden oldu her şey. Yemin ederim sana birden oldu. Planlamadım ben.
Hani biz hiç yalan söylemezdik birbirimize? Ha? O klinik senin gözünü boyamış.
Hayır.
Yazıklar olsun sana.
Baba hayır. Hayır baba, klinik umurumda değil. Bu ev umurumda değil. Burası umurumda değil. Evimize dönelim. Hadi evimize dönelim. Evimize gidelim lütfen. Lütfen.
Burası artık senin evin falan değil ki. Madem buraya geldin, burada kaldın, burada kalmaya devam et. Anneciğinle. Bir daha da sakın ola ki karşıma çıkma. Tüm Antep'e rezil ettin beni.
Ben tehdit ettim Ferdi. Klinikte kalmazsan çiftliği elinizden alırım dedim.
Ya güzel. O zaman al o çiftliği başına çal. Zaten senin de.
Baba. Baba hayır. Baba. Baba buraya gel. Baba lütfen gitme baba. Baba. Baba nereye? Baba. Baba. Babacığım dur lütfen dur baba. Baba lütfen dur, dinle beni.
Gelme peşimden. Senin artık bir baban yok. Benim de kızım.
Efsun. Efsun.
Ne oldu Pervin Hanım? Babam gitti, memnun musun? Nasıl geçti konuşma? Mutlu musun? Babamla görüştün, nasıldı? Ha?
Ben seni görmeye geldim. Burada olacağını bilmiyordum, bilmiyordum. Yani söylemedin hiçbir şey bana.
Neyi söyleyeceğim sana? Ben sana ne söyleyeceğim? Sen neyi biliyorsun ki? Sen nereden biliyorsun babamın ne yaşadığını, bizim ne yaşadığımızı, babamın nasıl mahvolduğunu sen nereden biliyorsun? Ha? Ya sen yirmi yıldır görmediğin kızını tehditle, şantajla tutan bir kadınsın. yirmi yıl ya!
Bilmiyordum Efsun, bilmiyordum, bilmiyordum. Ben senin babanla aranın bozulmasını ister miyim hiç? Hiç böyle bir şey ister miyim? Gidip konuşayım onunla.
Hayır! Hayır! Hayır sakın! Sakın konuşmayacaksın onunla, sakın! İstemiyorum.
Yokluğun ne işe yaradı ki varlığın bir işe yarasın senin. Bitti artık. Bitti. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Ben yokum artık.
Kızım.
Kızım deme bana! Bana kızım deme! Dokunma bana! Al çiftliğini de, kliniği de başına çal. Yokum artık bundan sonra. Bitti. Bitti Pervin Hanım buraya kadar. Oyunların buraya kadar. Hadi git şimdi.
Ben çiftlik miflik istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben seni yanımda istiyorum.
Böyle mi istiyorsun sen?
Yanımda kalmanı istiyorum.
Böyle mi?
Yanımda kalmanı istiyorum sadece bir anne olarak senden sadece. Bak sadece bunu istiyorum. Yanımda ol. Çok şey mi?
Sen annelikten ne anlarsın? Ha? Senin annelikten anladığın bu. Yakıp yıkmak, mahvetmek. Yeter artık. Yeter yeter, seni görmek istemiyorum. Git. Git lütfen git. Yalvarıyorum sana, git artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.